Şaban ayının on beşinci gecesi Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve tövbe eden yok mu? Tövbesini kabul edeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu? Şifa vereyim. Başka isteği olan yok mu? Ona da istediğini vereyim der. İbn-i Mace, İkame on dokuz. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Her güzelliği celbedecek ve bütün zararları def edecek hal ve kuvvet yalnız Aliül Azim olan Allah'a aittir. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki O Semi ve Alim'dir. Allah'tan başka ilah bulunmadığına şahit bizzat Allah'tır. Bütün melekler hak ve adaletten ayrılmayan ehli ilim de bu gerçeğe aziz ve hakim, mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibi Allah'tan başka ilah olmadığına şahittirler. Allah katında hak din İslam'dır. Büyük Allah'tır. Biz de Allah'a çokça hamd ederiz. Rabbimizden bütün mahlukata beşir ve nezir, müjdeleyici ve ikaz edici olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam salatü selam eylemesini dileriz. Her türlü hamd o Allah'a mahsustur ki asla evlat edinmemiştir. Hakimiyetinde hiçbir ortağı yoktur. Acize düşüp de bir desteğe muhtaç olmamıştır de ve tekbir getirerek onun büyüklüğünü ilan et. Ayet-i celilesini okuyarak tekbirlerle Rabbimizin büyüklüğünü haykırır dururuz. Her şey Allah'ın adıyla başlar. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Sıdk ile iman edilecek en yüce gerçek budur. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Kulluk ve kölelik bir tek O'na olur. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Her lütuf ve rahmet O'ndan gelip bize ulaşır. Allah'ın yüce adıyla başladım. Yalnız O'na hamdü senada bulundum. Allah'ın dinine sarıldım. Sırtımı Allah'ın hıfz-ı inayetine dayadım.
Allah neyi, nasıl dilerse o öyle olur. Havl ve kuvvet yalnız Allah'a aittir. Onun lütfu iledir. İşimi yalnız Allah'a tefviz ve havale eylerim. Yardım ve muvaffakiyet yalnız Allah'tan gelir. Benim sabrım da yalnız Allah'ın inayetindedir. Ne güzel kadirdir Allah. Ne güzel Mevladır Allah. Ne güzel yardımcıdır Allah. İyilik ve güzellikler sadece Allah'ın meşiyet ve inayetiyle elde edilebilir. Kötülük ve çirkinlikler yalnız Allah'ın dilemesi ve siyanetiyle uzaklaştırılabilir. Size ulaşan her bir nimet Allah'tandır. Hüküm ve tasarruf bütünüyle sadece Allah'a aittir. Ben de kifayeti sadece Rabbim Allah'tan isterim. Yardımı yalnız Allah'tan dilerim. Tevbe ve istiğfarımı sadece Allah'a yaparım. Her türlü zarar ve kötülüğe karşı da bir tek Allah'a sığınırım. Salat olsun Allah'ın bütün nebilerine, bütün rasullerine ve bütün salih kullarına. Allah'ım kendisiyle sırların açılıp nurların saçıldığı, hakaik-i eşyanın açık seçik zuhur ettiği, Hazreti Adem'e icmalen bildirilen ilimlerin kendisine tafsilen indirildiği ve bütün mahlukatın o ilme ulaşmaktan aciz bırakıldığı, akılların hakikatine ulaşmada çaresiz ve zayıf kaldığı, ne geçmişte ne de gelecekte hiçbir kimsenin yetişemediği ve yetişemeyeceği o zata, senin şanına yarışır ve onun layık olduğu şekilde selat eyle. O zat ki, melekut aleminin bahçeleri, onun cemalinin çiçekleriyle tezyin edilmiş, ceberut aleminin havuzları, onun nurlarının feyziyle doldurulmuştur. Vasıta olmasaydı, onunla gerçekleşen netice de olmazdı.
Hakikatiyle ifade edildiği gibi kainatta o zata bağlı olmayan hiçbir kimse ve hiçbir nesne yoktur. Çünkü o her şeyin varlık sebebidir. Allah'ım, o zat seni tanıtan bütün hakikatleri üzerinde toplayan senin sırrının kurbu huzurunda gaye ölçüsündeki en büyük vasıtan ve teşrifatçındır. Allah'ım, beni onun mübarek soyundan gelenlerin arasına kat ve onun ahlak-ı seniyyesi ile ahlaklandır. O mübarek zatı bana öyle tanıt ki, onunla cehalet kanallarından akıp gelen her zarardan emin olabileyim ve fazilet kaynaklarından akan ma-i zülali doyasıya içebileyim. İnayet ve siyanetinle beni o Zat-ı Ekrem'in yürüdüğü yoldan senin huzuruna eriştir. Batılın tepesine öyle bir indir ki beni, onun beynini dağıtabileyim. Hep hidayet üzere kalıp başkalarını da ona çağırabileyim. Beni ehadiyet deryalarına alarak fena fillahına ulaştır. Vahdet denizine salarak beka billah ile tanıştır. Tanıştır ki yalnız zat-ı ehadiyet ve vahdiyetle görüp işitebileyim. Sadece onunla bulup hissedebileyim ve böylece her iki makamı cem edebileyim. Allah'ım, senin o en büyük perdedarını ruhumun hayatı kıl. Onun ruhumu hakikatimin sırrı eyle ve onun hakikatini ilk hakkın gerçekleşmesiyle benim alemlerin toplayıcısı, bütün dünyamın kapsayıcısı kıl. Ey evvelu ahir ve ey zahir batın! Kulun Hazreti Zekeriya'nın nidasını işitip icabet ettiğin gibi bu kulun duasını da işit ve icabet buyur. Yüce Zat'ın hakkı için hal ve kuvvetinle bana yardım et. Rıza ve hoşnutluğuna ulaşmada yolunda beni teyit buyur. Seninle aramdaki bütün perdeleri kaldır ve beni senden uzaklaştıracak her türlü masiva ile arama engeller koy. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah! Kur'an'ı sana indirip onu okumanı, tebliğ etmeni ve muhtevasına göre hareket etmeni farz kılan Allah, elbette seni varılacak yere döndürecektir.
Yüce Rabbimiz katından bir rahmet ver ve davamızda doğruluk ve muvaffakiyet ihsan eyle bize. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir. Yücedir. Selam bütün peygamberlere, bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır.